Arkadaşlar şimdi neredeyiz? Şimdi de ordinal fayda analizindeyiz. Değerli arkadaşlar, ordinal fayda analizi neoklasik iktisat içerisinde marjinalist devrim olarak hayat bulmuştur. Ve neoklasik iktisat içerisinde marjinalist devrim 3 aşamada gelişmiştir. Birinci aşamada tüketimde marjinal fayda kavramının ortaya atılmasına bağlı olarak kardinal fayda kavramının ortaya çıkması. İkinci aşama tüketimdeki marjinal fayda kavramının üretime uyarlanarak üretim teorisinin ortaya çıkması, yani marjinal ürün kavramının ortaya atılması ve üçüncü aşama ise kardinal fayda kavramına bir tepki olarak ortaya çıkan Paretocu refah ekonomisi ve ordinal fayda kavramının ortaya çıkmasıdır. Değerli arkadaşlar, ordinal fayda analizinin ilk ve en önemli temsilcileri Pareto, Hicks, Edgeworth, Anatoli, Fisher ve Allen gibi iktisatçılardır. Ordinal fayda analizinin varsayımlarını hatırlayacak olursak, ordinalciler ne diyordu? Fayda ölçülemez. 2. Fayda subjektif bir kavramdır. 3. Fayda sıralanabilir. 4. İnsanların zevk ve tercihleri birbirinden farklıdır. 5. Bir malın sağladığı fayda diğer malın sağlayacağı faydayı ne yapar? Etkiler. Değerli arkadaşlar, ordinal fayda analizi bu varsayımlara ek olarak yeni varsayımlar ortaya atmış ve tüketici teorisini açıklamaya çalışmış, yani talebi açıklamaya çalışmıştır. İlk nedir? Tercihlerin bütünlüğü varsayımıdır. Peki tercihlerin bütünlüğü varsayımı nedir? Şimdi tüketicinin iki tane mal tükettiğini varsayıyoruz. Ne olsun arkadaşlar? Örneğin peynir ve zeytin. Hepimiz sabahları kahvaltı yaparız, öyle değil mi? Peki sabah kahvaltıda önce bir dilim peynir yesek, sonra bir tane zeytin yesek olur mu? Ya da önce bir tane zeytin yesek, sonra bir dilim peynir yesek olur mu? Bakın iki malı farklı bileşimlerde tüketebiliyor muyum? Evet. Ya da sabah kahvaltıda sadece peynir yesek olur mu? Ya da sabah kahvaltıda sadece zeytin yesek olur mu? O da olur. İşte buna bütünlük ya da tamlık varsayımı denir. Ne ifade etti? Tüketici iki malı farklı bileşimlerde tüketebileceği gibi sadece tek bir mal da tüketebilmesine bütünlük ya da tamlık varsayımı denir. Ancak tamlık varsayımının doğal sonucu olarak eğer tüketici bir mal tüketiyorsa o mal için zamanla ne olacaktır? Monotonlaşacaktır. Dolayısıyla tamlık varsayımının doğal bir sonucu olarak karşımıza ne çıkar? Monotonluk çıkar. Peki tercihlerin geçişliliği nedir? Bir diğer ifadeyle fayda maksimizasyonu kuralıdır. Tüketici her zaman kendisine en yüksek faydayı sağlayan mal kümesini tercih eder. İşte buna tercihlerin geçişliliği varsayımı denir.
Örneğin sabah kahvaltı yapıyoruz. Sabah kahvaltıda ne yoksa o kahvaltı kahvaltı değildir. Tabii ki de Nutella. Diyelim ki arkadaşlar sabah kahvaltıda bir Nutella var, bir Sarelle var, bir de ne var? Torku var. Diyelim ki Nutella'nın faydası 100 birim, Sarelle'nin faydası 80 birim ve Torku'nun faydası atıyorum 50 birim. O halde rasyonel bir tüketici kendisine en yüksek faydayı sağlayan hangisini seçecektir? Nutella'yı seçecektir. Çünkü Nutella'nın faydası diğer ikisinden daha yüksektir. Bu durumda Nutella'nın faydası Sarelle'nin faydasından yüksek olduğu için tüketici Nutella'yı Sarelle'ye tercih eder. Ya da Sarelle'nin faydası Torku'nun faydasından yüksek olduğu için tüketici Sarelle'yi Torku'ya tercih eder. Ve bu nedenle her zaman Nutella'yı Torku'ya ne yapar? Tercih eder. İşte buna da tercihlerin geçiciliği varsayımı denir. Peki tercihlerin doymazlığı nedir? Bir diğer ifadeyle çoğun aza tercih edilmesi. Şimdi ben size soruyorum. 3 tane BMW arabanız mı olsun istersiniz? Bir tane mi BMW arabanız mı olsun istersiniz? Tabii ki de 3, değil mi? Örneğin biri siyah olsun, işe onunla gider gelirsiniz. Biri beyaz olsun, tatile onunla çıkarsınız. Biri ateş kırmızısı olsun, geceleri de onunla akarsınız. Öyle değil mi? Dolayısıyla tüketici ne yapar arkadaşlar? Her zaman çoğu aza tercih eder. Rasyonel bir tüketici aç gözlüdür ve her zaman en çoğu ister. Peki tercihlerin sürekliliği nedir? Tercihlerin sürekliliği ise arkadaşlar nereden karşımıza çıkar? İhtiyaçların sürekliliği varsayımından dolayı karşımıza çıkar. İhtiyaçlar süreklidir. Ben bir ihtiyacımı karşıladım, bitti. Artık istemiyorum diyemezsiniz. Dolayısıyla ihtiyaçlar sürekli olduğu için tüketici mallar arasında sürekli tercih yapmak zorunda kalır. Peki tercihlerin dış bükeyliği varsayımı ne demektir? Şimdi diyelim ki arkadaşlar sizin atıyorum 10 TL paranız var. Bu 10 TL ile ya elma tüketeceksiniz ya da armut tüketeceksiniz. Elmanın fiyatı 2 TL ve armutun fiyatı 2 TL olsun. Siz tüm paranızla sadece elma alırsanız 10 bölü 2 5 kilogram elma alırsınız ve hiç armut alamazsınız. Eğer 1 kilo armut almak istediğinizde bu durumda elma tüketiminiz kaça düşer? 4 kiloya düşer. İşte tüketici bir malın tüketimini arttırdığında diğer malın tüketimini azaltmak zorunda olmasına tercihlerin dış bükeyliği varsayımı denir. Ordinal fayda analizi tüketici teorisini açıklarken ve tüketici teorisi hareketle talep fonksiyonunu açıklarken iki tane araç kullanır. Bunlardan birincisi arkadaşlar, Farksızlık eğrisidir. Bir diğer adı da eş fayda ya da kayıtsızlık eğrisidir. Ve ikincisi ise arkadaşlar bütçe doğrusudur. Dolayısıyla biz ilk önce şimdi neyi açıklamaya başlayacağız? Kayıtsızlık, eş fayda ya da farksızlık eğrisini açıklamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, nerede şimdi? Farksızlık eğrisindeyiz. Peki nedir farksızlık eğrisi? Şimdi n tane malı temsilen, yani sonsuz sayıdaki malı temsilen tüketicinin iki tane X ve Y gibi iki tane mal tükettiğini varsayıyoruz. İşte X ve Y gibi iki mal tüketen tüketici bu iki malı farklı miktarlarda tüketse bile aynı toplam faydayı elde ettiği noktaların geometrik yerine farksızlık eğrisi diyoruz. Peki bunu nasıl göstereceğiz? Şimdi bakın bakalım arkadaşlar. Bunu şöyle yapalım. Önce eksenleri çizelim. Yatay ekseni X malı tüketim miktarı diyelim. Dikey ekseni ise Y malı tüketim miktarı diyelim. O halde eksenler bana neyi gösterecek? Tüketilen mal miktarlarını. O halde eksenler tüketilen mal miktarlarını gösteriyorsa o grafiğin içinde kalan şu bölüm bana neyi gösterecek? İşte bu bölüm ise tüketicinin iki mal tüketerek elde ettiği neyi gösterecek arkadaşlar? Fayda düzeyini gösterecek. O halde tüketim sonucu elde edilen faydayı da grafik olarak nerede göstereceğiz? Eksenlerin içinde göstereceğiz. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Şimdi örneğimiz çok basit olsun. Günlük hayata eşdeğer bir örnek olsun. Mesela arkadaşlar yatay eksen bizim neyimiz olsun? LPG kullanımımız. Dikey eksen ise bizim neyimiz olsun? Benzin kullanımımız. Hadi biz benzin ya da LPG kullanarak ne yaparız? Yol gideriz değil mi? Arabayla yol gideriz. Gittiğimiz yol miktarı ise bizim elde ettiğimiz neyimiz olsun? Faydamız olsun. Şimdi bakın biz diyelim ki arkadaşlar öncelikle ve öncelikle şöyle bir şey yapalım. Biz önce şunu söyleyelim. Gerçekten de benzin arabalara LPG takılıyor. Hem benzin ya da hem de LPG'yi kullanabiliyor musunuz? Yani bu iki mal birbirinin nesi? Gördüğünüz gibi birbirleri yerlerine kullanabilen ikame mallar. Örneğin Y1 kadar Y, yani atıyorum 10 litre benzin ve atıyorum X1 kadar X, yani atıyorum 1 litre LPG ile biz burada A noktasında 100 kilometre yol gidelim. Ne yaptık? 100 kilometre attık kafadan yol gittik. Peki ben aynı yolu şu şekilde de gidebilir miyim? Atıyorum kafadan Y2 kadar Y malı. Yani 9,5 litre benzin ve X2 kadar X malı, yani 2 litre LPG ile atıyorum yine kafadan ben burada B noktasında yine 100 kilometre yol gidebilir miyim? Gidebilirim. Ya da aynı yolu Y3 kadar Y malı, yani 9,25 litre benzin Atıyorum x3 kadar, yani 3 litre LPG ile yine şurada C noktasında yine 100 kilometre yol gidebilir miyim? Gidebilirim. Bakın biz burada ne yaptık? İki malı farklı miktarlarda kullansak bile aynı faydayı elde ettiğim noktaların geometrik yerini mi bulmuş oldum? İşte ben iki malı farklı miktarlarda kullansak bile aynı faydayı elde ettiğim bu noktaları birleştirdiğimde elde edilen eğriye ne diyorum? Kayıtsızlık eğrisi, farksızlık eğrisi diyorum ve o kayıtsızlık eğrisini U diye gösteriyorum. Niye U? Çünkü bu U demek arkadaşlar util, yani utility. Yani ne demek arkadaşlar? Fayda demek ve faydanın kısaltılması. Peki ben bu faydayı nasıl elde ettim? İşte bu faydayı şöyle nasıl göstereceğim? Eşittir diyeceğim. Bir fonksiyon yazacağım. Niçin fonksiyon? Çünkü bu bir grafiktir ve fonksiyondur. 1 ve 10'u kaça götürmüş? 100'e. 2 ve 9,5'u kaça götürmüş? 100'e. 3 ve 9,25'i kaça götürmüş? 100'e. Bir değeri başka bir değere götüren ifadeye fonksiyon demiyor muyduk? O halde çizdiğim bu fayda grafiği aynı zamanda bir fayda fonksiyonudur. Ve onu nasıl göstereceğiz? X virgül Y diye göstereceğiz. O halde bu fayda fonksiyonunda X ve Y bizim yaptığımız tüketim miktarını gösterirken sonucu olan şu U ise bu tüketim sonucu elde ettiğim neyi gösterecek? Faydayı gösterecek. Şimdi arkadaşlar biz farksızlık eğrisini çizdik. Bir de bu farksızlık eğrisinin özelliklerine bir bakalım. Farksızlık eğrisinin özelliklerini şurada ifade edelim. Özellikleri diyelim. Birinci özelliği. Öncelikle A, B ve C aynı farksızlık eğrisi üzerinde değil midir? O halde hem A'da hem B'de hem C'de elde ettiğim fayda, yani gittiğim yol miktarı 100 değil midir? Evet. O halde şunu diyebilir miyiz? 1. Üzerindeki tüm noktalarda tüketici aynı faydayı, aynı toplam faydayı elde eder deriz. Bu bir. Geldik 2. Peki bu farksızlık eğrisi gördüğünüz gibi sol yukarıdan sağ aşağıya mı uzanmaktadır? Yani sol yukarıdan sağ aşağıya uzanan negatif eğimlidir. O halde ne diyoruz? Farksızlık eğrileri negatif eğimlidir. Peki farksızlık eğrisi niçin negatif eğimlidir? Onu ortaya koyalım. Bakın biz burada B noktasından C noktasına geldiğimizde gördüğünüz gibi X malı tüketimini bir birim arttırdık mı? Peki B noktasından C noktasına geldiğimizde gördüğünüz gibi Y malı tüketimini 0,25 birim azalttık mı? O halde biz 0,25 birim benzini ya da Y malını 1 litre LPG ile ne yaptık arkadaşlar? İkame etmiş olduk. Öyle değil mi? O halde farksızlık eğrisinin negatif eğimli olması bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Mallar arasında ikame olduğunu gösteriyor. Ve geldik üçüncü özelliğine. Peki üçüncü özelliği nedir? Farksızlık eğrisinin şu kenarlarını birleştirirsem hop sıfır nerede kalıyor? Gördüğünüz gibi sıfır dışarıda kalıyor. O halde farksızlık eğrileri ne diyoruz? Orijine göre dış bükeylerdir deriz. Peki farksızlık eğrisi orijine göre niçin dış bükeydir? Bunun nedenini az sonra açıklayacağız. Geldik dördüncü özelliğine. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şimdi diyelim ki biz 1 litre LPG 10 litre benzinle 100 km yol gittik. 2 litre LPG ve 9,5 litre benzinle 100 km yol gittik. Peki. Benim 10 litre benzinim varken LPG'm 2 litreye çıkarsa şuradaki D noktasına mı gelirim? Artık ne oldu? Benim kullanabileceğim mal miktarı arttığı için burada daha yüksek bir yol miktarına gitmeyecek miyim? Atıyorum 150 kilometre gittim. Öyle değil mi? Daha yüksek bir fayda elde ettim. Dolayısıyla burası bana yeni bir faydayı gösterdiği için buradan yeni bir ne geçecektir arkadaşlar? Farksızlık eğrisi geçecektir. O halde ben şunu diyebilir miyim? Tüketilen mal miktarı arttıkça tüketicinin elde ettiği fayda düzeyi artar ve farksızlık eğrisi orijinden uzaklaşır. Tüketilen mal miktarı azaldıkça da tüketicinin elde ettiği fayda düzeyi azalır ve farksızlık eğrisi orijine ne yapar? Yaklaşır. O halde yazalım. Ne diyelim arkadaşlar? Tüketilen mal miktarı arttıkça fayda düzeyi artar ve farksızlık eğrisi orijinden ne olur arkadaşlar? Uzaklaşır. Tam tersi, tüketilen mal miktarı azaldıkça da fayda düzeyi azalır ve farksızlık eğrisi orijine yaklaşır. Şimdi burada bir şey açıklamamız lazım. Ey sevgili arkadaşlar, şurayı fark ettiniz mi? Buradaki mal kümesi, buradaki mal kümesinden bir birim daha fazladır. Dolayısıyla farksızlık eğrisinin sağında kalan her nokta bir önceki fayda düzeyinden en az bir birim daha fazla mal kümesini ifade eder ve daha yüksek fayda elde eder ve tüketici her zaman bunu tercih eder. Peki şu A'nın solunda kalan nokta, mesela B'nin solunda kalan bir nokta, B burası. Şimdi şuradaki bir noktayı alalım. Atıyorum buradaki bir E noktası.
B noktasına göre E noktası bir birim daha az mal kümesi değil midir? Ve tüketici orayı tercih etmez. İşte tüketici her zaman farksızlık eğrisi üzerinde, farksızlık eğrisinin sağındaki bir nokta her zaman bir birim fazla mal kümesi, farksızlık eğrisinin solundaki bir nokta ise her zaman bir birim daha eksik mal kümesini ifade eder. Buna da tüketici tercihlerinin sözlüksel sıralaması denir. Ve tüketici kendisine en yüksek faydayı sağlayan ve her zaman en çok mal olan mal kümesini tercih eder. Ve yine arkadaşlar bakın bakalım. Burada kaç tane farksızlık eğrisi var? 2 tane. Peki bu farksızlık eğrileri birbirlerini ya da eksenleri kestiler mi? Hayır. O halde ne diyoruz arkadaşlar? 5. Beşincisi diyoruz ki farksızlık eğrileri birbirlerini ve eksenleri kesmezler. Peki farksızlık eğrileri birbirlerini ya da eksenlerini niçin kesmezler? Bunun iki nedeni vardır arkadaşlar. Birincisi geçişlilik varsayımı. İkincisi ise arkadaşlar doymazlık varsayımı gereğidir. Eğer farksızlık eğrileri birbirlerini keserse geçişlilik ve doymazlık varsayımına aykırı olur. Örneğin benim farksızlık eğrim şu C noktasından gelip şöyle olmuş olsaydı, değil mi? Biz buraya E diyelim, daha karışmasın. E noktasından gelip C'yi kesiyor olsaydı ne olurdu? C'deki faydayla E'deki fayda aynı olacaktı. Ama E'de daha çok mal kümesi var. Bu durumda çoğu mu tercih edersin? Yoksa aynı fayda elde ettiğin ve az para harcadığın C'yi mi? C'yi. İşte bu durum neye aykırı olur? Hem doymazlığa hem de geçişliliğe aykırı olur. O halde farksızlık eğrilerinin birbirlerini kesmeleri geçişlilik ve doymazlık varsayımına aykırı, farksızlık eğrilerinin birbirlerini kesmemeleri hem geçişlilik varsayımına hem de doymazlık varsayımına uygun olur. Peki şimdi ne yapacağız? Bakın manyak güzel bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bakın bakalım. Hani tüketici B noktasından tüketici C noktasına gelmişti ya. B noktasından C noktasına geldiğinde X malı tüketimini bir birim arttırdı. Ve bir birim daha fazla X tüketebilmek için Y tüketimini gördüğünüz gibi 0,25 birim azalttı. Yani 0,25 birim benzini ya da Y malını bir birim X malıyla yani LPG ile ne yaptı? İkame etti. İşte farksızlık eğrisi üzerinde iki mal arasındaki biz ikame ilişkisine biz bundan sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Marjinal ikame oranı diyeceğiz ve onu neyle göstereceğiz? Onu MRS ile göstereceğiz. Hadi farksızlık eğrisi üzerinde bir noktadan başka bir noktaya hareket etmek demek, bir malın tüketimini arttırmak, başka bir malın tüketimini azaltmak. Yani bir malı başka bir mal ile ikame etmek demek ve bu ikame ilişkisine ne denilmiş? Marjinal ikame oranı denilmiş. Peki biz marjinal ikame oranını nasıl hesaplayacağız? Arkadaşlar marjinal ikame oranı şu şekilde hesaplanacak. Vazgeçilen tüketim miktarı bölü arttırılan ya da bir diğer ifadeyle ikame edilen tüketim miktarı şeklinde hesaplanır. Peki vazgeçilen tüketim demek aslında değiştirilen bir tüketim demek değil midir? Değil mi? Değiştirilen bir tüketim. Bakın yazalım yine. Marjinal ikame değiştirilense değişimi neyle gösteriyorduk? Delta. Peki ikame edilen tüketim demek yine değiştirilen bir tüketim demek değil midir? Yine değişimleri göstereceğiz delta. Peki biz nereden vazgeçtik? Hangi malın tüketiminden vazgeçtik? Y. O halde burası ne olacak? Delta Y. Hangi malın tüketimini arttırdık, ikame ettik? X. O halde ne olacak? X. Peki değişimi neyle gösteriyorduk? Değişimi Y2 eksi Y1 bölü yine değişimi neyle gösteriyorduk? X2 eksi X1 eşittir. Şimdi yapalım. Biz nerede yaptık arkadaşlar? B'den C'ye geldik. O halde B'den C'ye geliyorsak B birinci noktalarımız, C ise ikinci noktalarımız olur. Peki bakın. İkinci noktada Y2 kaç oldu? 9,25 yazdım. 9,25 eksi. Birinci noktada Y2 kaç oldu? Y1 kaç oldu? 9,5. O halde yazdım. 9,5 bölü. İkinci noktada x2 kaç oldu? 3 oldu. Yazdım 3 eksi. Peki birinci noktada x1'im kaç oldu? Yazdım 2. Peki eşittir ne olacak burası? Eksi 0,25 bölü 1. Peki bu ne demektir? Bu şu demektir. Bir birim daha fazla x için 0,25 birim y'den vazgeçeceksin demektir. O halde o eksi bana neyi gösteriyor? Vazgeçmeyi, azaltmayı gösteriyor arkadaşlar. Peki biz marjinal ikame oranı yani mallar arasındaki ikame ilişkisini açıkladık. Peki biz farksızlık eğrisinin herhangi bir noktadaki eğimini bulalım. Örneğin şu C noktasında farksızlık eğrisinin eğimini bulmak istiyorsam ne yapmak zorundaydım? Bir eğrinin herhangi bir noktadaki eğimini bulmak için teğet çizilirdi. O halde ben C noktasında farksızlık eğrisinde bir teğet çizersem, bakın ne yaptım? Bir teğet çizdim. O halde şuradaki tanjant alfa benim neyimi gösterecek? Eğimimi. Hatırlayın biz nasıl buluyorduk eğimi de? Eğim eşittir tanjant alfa eşittir. Şöyle değil miydi? Karşı kenar uzunluğu bölü Komşu kenar uzunluğu değil miydi? Peki bu açının karşı kenar uzunluğu şu uzunluk değil midir? Peki bu uzunluk gördüğün gibi y'deki değişim değil midir? Hadi yazdık. Ne yazdık arkadaşlar? Delta y bölü. Peki bu açının komşu kenar uzunluğu gördüğün gibi bu uzunluk değil midir? Ve yine gördüğün gibi bu uzunluk yine x'teki değişim değil midir? Yazdım delta x. Aa bakın biz ne bulduk? Delta y bölü delta x. Bu tıpkı bunun birebir aynısının tıpkısı değil midir? O halde her zaman ve her zaman biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Ve bunu da unutmayacağız. Marjinal ikame oranı aynı zamanda farksızlık eğrisinin neyine eşitmiş? Eğimine eşitmiş. Bunu unutursak ne olur? Kafamıza taş düşer. Peki yine devam edelim. Bizim bu fayda fonksiyonumuz değil mi? Bakın ne dedik? Fonksiyon dedik. Peki biz bir fonksiyonun herhangi bir noktada eğimini bulmak için ne yapardık? Türevini alırdık. Öyle değil mi? Dolayısıyla ben şimdi fayda fonksiyonunun eğimini bulmak için eğim yani nedir? Delta y bölü delta x'e ulaşmak için ne yapacağım? Bunun türevini alacağım. Şimdi arkadaşlar fayda fonksiyonumu yazayım. O halde u eşittir. Neymiş fayda fonksiyonum? F x virgül y. Şimdi ben bunun türevini alacağım. Burada bir ispat yapacağım. Yapacağım ispatı bilmek zorunda değilsin. Ama sonucu bilmek zorundasın. Niçin ispat yapıyoruz peki? Nereden geldiğini gör diye. Şimdi bakın ben fayda fonksiyonunun türevini alırsam ne yapıyorum? Du. Amacım ne? Şuna ulaşmak. Dy bölü dx'e ulaşmak. Yani ona ulaşacağım. Ne var burada? X. O halde fayda fonksiyonu x'e göre türevini alırsam ne olur? Şöyle olacak mıdır? Du bölü dx çarpı dx artı. Ne var burada? Y. Fayda fonksiyonunun y'ye göre türevini alırsam ne olur? Du bölü dy çarpı dy. Doğru. Peki hemen yapalım. Şu fayda 100, 100, 100 sabit bir sayı değil mi? Her sabit sayının türevi nedir? 0. Burası 0'dır. Bitti. Peki hatırlayın, hatırlatma, hatırlatma. Onu şuraya yazayım. Hatırlayın arkadaşlar. Faydanın türevi bana marjinal faydayı vermiyor muydu? Peki faydanın x'e göre türevini alırsam neyi verir? X'in marjinal faydasını. Dolayısıyla şu ifade fayda fonksiyonunun x'e göre türevidir. Bu ifade bana x'in marjinal faydasını verir. Çarpı ne var? Dx artı. Aynı şekilde faydanın y'ye göre türevini alırsam y'nin malının marjinal faydasını verir. O halde faydanın y'ye göre türevi, yani şu ifade ise bana neyi verecektir? Gördüğün gibi y malının marjinal faydası çarpı ne var? Dy. Peki benim amacım neydi? Benim amacım eğime, yani dy bölü dx'e ulaşmak. Peki dy var mı? Var. Dx var mı? Var. Şunu karşıya atarsam, at karşıya, Atarsam ne olacak? Eksi MUY çarpı dy eşittir MUX çarpı dx. Peki dy bölü dx'e ulaşmam için bunu karşıya atacağım. Bunu da buraya mı getireceğim? Hadi yapalım. At karşıya, eksi dy bölü dx eşittir. Bak birebir aynısına eğime ulaştım mı? Ve o eğim gördüğün gibi burada ne oldu arkadaşlar? Negatif eğim oldu mu? Yani farksızlık eğrisinin negatif eğimli olduğunu da ne yaptık? Ispatlamış olduk. Peki karşıda ne var? Karşıda ne kaldı? Tabii ki ve tabii karşıda MUX bölü gördüğün gibi MUY var. O halde gördüğün gibi eğim neye eşitti? Marjinal ikame oranı. O halde ben bunu bakın eşittir ne yapabiliyorum? Ya dy bölü dx yazabiliyorum ya da eşittir ne yaptım? MUX bölü MUY ya da MUX bölü MUY yazabiliyorum. İşte arkadaşlar yazdığım bu son eşitliği ne olursa olsun asla ve asla unutmayacaksın. Bu senin sınavda hayatını kurtaracak. O halde marjinal ikame oranı eşittir farksızlık eğrisinin eğimi. O da eşittir dy bölü dx. O da eşittir MUX bölü MUY'ymiş. Yani malların marjinal faydaları oranı. Peki niye biz bu ispatı yaptık? Arkadaşlar hani dy bölü dx yazıyoruz ya, sonra burada delta y olmasına rağmen eşittir MUX yazdığımızda hocam niye MUY değil de MUX yazıyorsunuz? Nedeni buradan geliyor. Bunun için bu ispatı yaptık. Şimdi devam edelim. Peki buradan hareketle ben X malının marjinal faydasını nasıl buluyormuşum? X malının marjinal faydasını fayda fonksiyonunun gördüğünüz gibi X'e göre türevini alarak buluyormuşum. Peki Y malının marjinal faydasını nasıl buluyormuşum? Y malının marjinal faydasını ise gördüğünüz gibi fayda fonksiyonunun X'e göre türevini alarak buluyormuşum. Peki değerli arkadaşlar, biz neyi gördük? Farksızlık eğrisi nedir? Farksızlık eğrisinin özellikleri nedir? Ve marjinal ikame oranı nedir? Onu gördük. Peki neymiş marjinal ikame oranı? Bir hatırlatma. Marjinal ikame oranı X malı tüketimini bir birim arttırmak için Y malından ne kadar vazgeçmem gerektiğini gösteriyormuş. Değil mi? Peki bunu da gördüğümüze göre şimdi neredeyiz? Şimdi de fayda fonksiyonlarındayız.